Kıyamet yaklaştığında olacaklardan bahsederken Sa'd ibn Ebi Vakkas hadisinde İmam Ahmed rivayet ediyor. La tekûmus sa'a, kıyamet kopmayacak. Hatta yehruce kavmun, bir takım insanlar türeyecek. Meydana çıkacak. Yekulûne bi elsinetihim kemâ te'kulul bekaru bi elsinetiha. Sığırlar diyor dilleriyle yediği gibi, nasıl işte develer, sığırlar geviş getirirler anca yerler, onlar da dilleriyle yiyecekler. Dilleriyle yiyecekler. Herkes diliyle yiyor, burnuyla yiyen yok. Tabi bunun manasını ulema veriyorlar. Ne demek dilleriyle yiyecekler? İnsanları methedecekler. Münafıklık olarak, yani içinden sevmediği halde dışından onu sevdiğini söyleyecekler. Aşırı şekilde tazim, saygı, hürmet gösterecekler. Kendilerini de çok övecekler. Böylece mesele ne? Milletten para almaya, menfaat temin etmeye teşebbüs edecekler. Şimdi tabii şairler, evvelce çoktu bu değil mi? Oho, adam bir şiire bir kese altın, kaç kese altın, şiirlerle hükümet kuruluyordu, şiirlerle, edebiyatlarla, değil mi? Padişahlar yüceltiliyordu, karşı tarafın kralları alçaltılıyordu. Hep neyle oluyor bunlar? Dille, konuşmayla. Efendim insanların meddahları olacak. Meddahlar. Ne demek meddah? Osmanlı zamanında da vardı bunlar. Meddah çok öven, çok metheden. Şimdi adamı methediyor. Bazı kere bak, adamı bir methediyor ki adam da şaşırıyor. Ben böyle miyim diyor ya. Allah Allah. Ama adam beceriyor. Sayıyor, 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 sayıyor. Efendim, bir vasıflar sayıyor, spikerlik yapıyor, sunuculuk yapıyor, şovmenlik yapıyor. Bunlar neyle yiyor? Dille yiyor. Halbuki o methettiği adamı da zerre kadar <laughs> sevmiyor. Ama o adamı yücelterekten geçiniyor. Bir yerlere geliyor. Makamı yükseliyor. Rütbe alıyor. Aslında da kalbinde bir muhabbet taşımıyor. Bunu milletten para kazanmaya, işte geçinmeye vesile ediniyor. İnsanları methedecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi bu hususta buyurmuştur. İzâ râeytumul meddâhîn fahzû alâ vücûhimut turâb. Aşırı metheden, sizde olmayan vasıflarla sizi yüceltmeye kalkanları görürseniz suratlarına toprak saçın. Yani suratına toprak atın ne demek? Konuşma. Yalan konuşma. Sen beni bu kadar methediyorsun. Ben senin methettiğin gibi bir adam değilim.
Suratına toprak saçarak ona ne yap? Sustur, prim verme. Ama şimdi adam ne yapıyor? İşte efendim ne kadar methederse o kadar para veriyor. Ne kadar millete tanıtırsa o kadar para veriyor. Bu hadise muhalif bir amel oluyor. Tabii bazı kere de insanlar methedilebilir. Salahıyla, takvasıyla, hafızlığıyla, hocalığıyla, iyiliğiyle, cömertliğiyle bunlar da çok da kötü şeyler değildir. Ancak gösteriş tehlikesi girerse, metheden de methettiği adamın iyiliğine inanmadan münafıklık olarak methederse bu kıyamet alametleri çıkmıştır. Ama bir hadis-i şerifte اِذَا مُدِّحَ الْمُؤْمِنُ ف۪ي وَجْهِ رَبَ الْاِيمَانُ ف۪ي kalbi. Mümin yüzüne methedilirse kalbinde iman büyür diyor. Bu da ayrı bir hadis. Hadis-i şerif iki türlüdür. Eğer methedildiğini duyduğun zaman kibirleniyorsan, gururlanıyorsan, havalanıyorsan o adamın suratına toprak saç. Ne demek? Sustur. Kardeşim sus be. Methetme beni, hepten dinden çıkaracaksın beni ya. Ben kendimi evliya zannedeceğim şimdi. Ha, onu methettirme. Ama bakıyorsun adam seni methediyor. Yani diyor ki mübarek adam hiçbir gece teheccüd kaçırmaz falan. Ya sen de o zaman ne diyorsun? Allah Allah, adam beni teheccüd kılıyor zannediyor. Ben sabaha kadar yatıyorum. Ayıptır, günahtır, bari bu gece teheccüde kalkayım. Ha, İmam-ı Azam'a kadınlar konuşurken demişler ya, 40 senedir yatsının abdestiyle sabaha kılar. İmam-ı Azam da o arada gece biraz uyuyormuş. Onu da duyunca demiş ki kadınlar beni ne zannediyor? Halbuki az uyuyordu. Ama ondan sonra hiç uyumamış değil mi? Niye o kadınları yalancı çıkarmayayım diye. Şimdi kimine met ediyorsun? Yarıyor. Kimine zarar veriyor. Onun için bunları dengelemek de zor iş ama kıyamete yakın hakikaten övmeler, metiyeler büyük prim kazandıran işler, insanların yağcıları, dal kavukları, efendim ne diyorsalar kafa sallayanları, onları efendim meşrulaştıran sözler sarf edenleri çok padişah. Tabi şimdi padişahlığı zemmediyorlar, şimdi padişahlıktan beter oluyorlar değil mi? Şu anda padişahlıktan beter ne var? Sultalar var, yönetimler var. Yoksa evvelce padişahlık vardı, bu kadar da diktatörlük yoktu. Daha hürriyet vardı diyebilirsiniz. Tabi bunun örnekleri çoktur. Efendim patlıcanı yemiş, karnını ağrıtmış. Karnını patlıcanı ağrıtmadı, Allah ağrıttı. Celle Celaluhu patlıcan sebep olabilir. Ya dedi, bu nasıl bir...
Patlıcan ne biçim bir sebze ya? Mahvetti beni. O da başlıyor tabii 2 saat patlıcanın zemmi hakkında sözler. Birkaç zaman sonra patlıcan yaramış buna, sevmiş. Ne güzel oldu bu patlıcan, ne yararlı bir şey falan. Başladı methetmeye şimdi. Allah Allah. Dedi kaç gün evvel zemmediyordu, şimdi niye methediyorsun <laughs> dedi. Efendim dedi patlıcanın dal kavuğu değil, padişahım sizin dal kavuğunuzun dedi yani. Siz ne derseniz o olur. Ha demek ki hakkın dal kavuğu olmak lazım. Şahsın dal kavuğu değil. Eğer şahısların dal kavuğu olursan iyiliğini de methedersin, kötülüğünü de methedersin. Sevabını da methedersin, günahını da methedersin. Salih amelini de beğenirsin, fasit amelini de beğenirsin. Sen bozulursun, çizgiden çıkar gidersin. Ama eğer hakkın dal kavuğu olursan o hakla beraber eğilirsin, hakla beraber kalkarsın. Ananın babanın aleyhine de olsa haktan ayrılmazsın. Evet, Allah Teala bizi hakkı övenlerden, haklıları sevenlerden, hakkı izleyenlerden, hakka ittiba edenlerden ayırmasın. Dünya ahirette sevdiklerini sevdirsin, yerdiklerini yerdirsin Allah Teala. Amin.